Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar arkadaşımız yok. O yüzden başka bir şey oynayacağız. Şuradan şu görevi tamamlamaya çalışalım. Boss savaşı. Ama istediğimiz kadar tamamlayabiliriz. Yani 5 kere tamamlayabiliriz. Ben ikisini tamamlamışım sadece. Robot uzman arkadaşlar. Dün normali de yendim. Zoru da yendim. Şu anda uzman. Hayır hayır hayır. Öldüm. Arkadaşlar bu arada da dünkü gibi vs atmamı istiyorsanız o arkadaşımla yorumlara yazmayı unutmayın. Ben neden unutuyorum her söylemek istediğimi? Arkadaşlar saklanalım çünkü iyileşmemiz lazım. Yuh ya. Şimdi öfkelenecek arkadaşlar. Oo. Silahşör. Yok be abi, 4 saniye kaldı öfkelenmesine arkadaşlar. Hii, öfkelendi. Boşuna öfkelendin. Yuh ya. Bence Colette'yi seçmemem gerekiyordu. Dün Dynamike'la yendim. Ama gerçekten Dynamike çok güçlü arkadaşlar yani. 2000 kupaya ulaşmanızı çok tavsiye ederim. Çok çok çok. Yok abi, yok abi, yok abi ya. Öldük gittik. Bir kez de Dynamike'la deneyelim. Nerede Dynamike? Nasıl Dynamike diyor.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı bilgisayarıma kurdum. Ne zaman indirmemi istiyorsanız indiririm. Bu arada kamera da olacak. Kameram da açık olacak şeyle beraber. Minecraft'la beraber. Çünkü arkadaşlar bilgisayarımın mikrofonu olmuyor. Bir türlü yapamadım. Hadi be. Ya bunlar boşuna geliyor ya. Bunlar boşuna geliyor abi. Hadi. Hadi ya. Ne zaman ölecek? Birazdan öfkeleniyor arkadaşlar bu robot. Birazdan. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın. Oh be. Abi ya. Daha önce sen beni öldürdün, farkında mısın? Abi 11 saniye bir bekleyebilir misin? Bir saniye işte bu. Oha! Sonra şu bombayı biz bir fırlatalım. Sonra da şöyle atalım. Hayır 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 hayır. Ya olamaz ya, olamaz ya. Boss öfkelendikten kaç saat sonra yeniden eski haline dönüyor? Bir yorumlara yazsanız arkadaşlar, boss öfkelendikten ne kadar sonra eski haline geliyor?
Yok be abi, yok be abi. Yok arkadaşlar, biz bunu kazanamıyoruz. En iyisi görevi tamamlamayalım. Yok. Ne oynasak? Çift hesap, tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar bir kez de. Sonra da videoyu bitirelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi 3 oyun seçeneği var. İstediğiniz bana yazarsanız ben zaten indiririm o videoyu. Minecraft, War Robot, bir de bu. Neydi bunun ismi ya, unuttum. Ha, Brawl Stars. Şimdi ne diyeceksin? <gasps> Oha abi. Çok zeki çıktı. Ne senin ismin? Rafael. Bir kez daha oynayıp bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Ama bu sırayı kazanacağız. He. Yok abi ya. Bunlar ne ya? Yeter ya, yeter ya, yeter. Yeter, bıktım. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzu bitirmiş olduk. Videoyu bitirmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ve öbür videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.